Selamlar efendim, selamlar. Bugün sizlere kocaman, devasa ve e, baya baya büyük bir kitap alışverişinden söz edeceğim. Yaklaşık bir aydır kitaplarımı açmıyorum. Böyle sağlam bir alışveriş videosu çekmek istedim. Yaklaşık beş yüz liralık bir alışveriş videosu olacak. Baya baya kitap var. Kaç tane kitap var hiç bilmiyorum. Her yerden her yerden kitap söyledim. Her yerden kargom vardı. Bugün hepsi elime ulaştı. En sonda da Amazon'un Prime indirimleri vardı. Onu bekliyordum. Onun da e, videosu geldi böylelikle. Şimdi e, sıradan başlayalım. Hemen hiç vakit kaybetmeden baya baya bir kitap açacağız. İlk kitabımız Trendyol'dan geliyor. Bunu daha yeni söyledim. Yaklaşık üç gün oldu. Üçüncü günde elime ulaştırdılar. Hiçbir şey yapmamış Trendyol. Yani ek olarak ne bileyim sadece baloncuğa sarmışlar. Pıt pıtlı baloncuğa sarmışlar. Poşet bile değil, pıt pıtlı baloncuk yani gerçekten. Maalesef o konuda bir şey diyemiyorum. Ama hızlıydı yani, yine de ortalama bir İzmir'e ne kadar geliyorsa o kadar hızlı geldi. Evet, şöyle. Aman aman ayraçlar var. En sevdiğim, en sevdiğim. Bunu hemen kıyıya köşeye atalım. Aa, diyor ki bana Pegasus al diyor, Witcher al diyor, Witcher diyor. Bir sonraki e, büyük olasılıkla serim Witcher olacak zaten. Onun bana ayraç tanıtım zımbırtılarını yollamışlar. Şöyle Fitzek, Sebastian Fitzek, Cadılar Keşfi, Cadıların Keşfi. Böyle ayraç gibi bunlar. Bir de kocaman böyle Nefret Çağı'nın e, ayracını yollamışlar. Maşallah ne kocamanmış be. <laughs> Maşallah diyebiliyorum sadece. Evet, bunu şimdilik şöyle ayıralım ayraçlarımızı. Evet, uuu, kocamanmış kitaplar. Nevernight ilk kitabımız beklediğimden çok daha büyük bir kitap çıktı. Ben küçük bir kitap zannediyordum ama bayağı kocaman bir kitapmış ya. İkisi indirime girdi. Nevernight ve Tanrı Mezarı ikinci kitabı serinin indirime girdi. E, almak istedim hemen. Babacım devireceksin. Dur babacım. Almak istedim, kaçırmak istemedim. Çok güzel duruyor. Kocaman ve çok güzel duruyor. Ay, şaşırdım şu anda yani. Sizlere içlerini de göstereyim. Şöyle Nevernight. Şömizsiz hali. Şu anda hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir şeyine denk gelmedim. Sıkıntısına denk gelmedim.
Ciddi ciddi ansiklopedi gibi maşallah. İçerisi de şöyle, onu da göstereyim. Çok güzel duruyor. <laughs> Çok güzel duruyor. Evet, bunu hemen atalım aşağıya. Şöyle Tanrı Mezarı'nı da sizlere göstereyim tek tek. Şöyle. Vay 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 vay. Gerçekten bayıldım bayıldım bayıldım. Okumak için can atıyorum. Onun da içi de aynı şekilde böyle. Şöyle göstereyim son olarak da. Evet, Nevernight'ın ilk kitabını da şey Nevernight demişim. Tanrı Mezarı'nı da böyle göstermiş olduk. İkinci kitap. Şimdi geçiyoruz Amazon Prime'dan aldığım. Bu herhalde en son aldığım Amazon Prime e, alışverişim. Çok fazla kitap almadım. Maalesef çok güzel bir indirim göremedim Amazon'da. Yani beklediğimden daha kötüydü Prime indirimleri. Azıcık daha kitap bekliyordum girmesini indirime ama eh, yani girdiği kadar artık ne yapalım. Evet. Amazon'un tipik önleyicileri hemen kıyısında köşesinde var. Şunları birazcık yana alalım. Evet. Toplamaya başladığım serinin kaçıncı kitabı bu? Üçüncü kitabı. Karanlık Kitaplık Kitaplar serisinin üçüncü kitabı. Ee, Stephen Graham Jones'tan Melezler. Şöyle göstereyim. Ee, bu seriyi toplamaya başladım. Tek tek al- alacağım ve okuyacağım. Karanlık kitaplar çok hoşuma gidiyor. Baskılarına bayılıyorum yani. Gerçekten müthiş gözüküyor. Onları toplamaya başladım. Hemen üstünde de Dracula. Çok güzel. Yani merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Kapakları muhteşem gözüküyor ya. Bram Stoker'ın Dracula. Gerçekten süper gözüküyor. Okumak için çok heyecanlıyım. İçleri puntoları da şöyle oldukça güzel. Ben küçük punto seviyorum. Bilmiyorum daha önce söylediğimde duymuş muydunuz? Evet, çok güzel bir indirim yakaladım. BioShock'un, bilmiyorum oyununu oynayanlarınız oldu mu içerisinde. Lakin BioShock'un baya baya indirimdeydi. Baya indirimdeydi. yedi liraya aldım bu kitabı ben. Arkasında etiket fiyatı kırk iki lira bu arada. Şu anda etiketi duruyor hala üzerinde. yedi liraya düştü. Ben de kaçırmak istemedim. Ee, kitabını okumayı merak ediyorum. Çünkü oyunlarını çok severim. Yani yapısını, şehrini olsun, bayılırım oyunlarına. Kitabı da ayrı bir merak konusu benim için. Devam ediyoruz. Bugün çok fazla kitap var. O yüzden çok oyalanmamaya çalışıyorum. Sizlere gösterip gösterip geçmeye çalışıyorum. Yoksa sabaha kadar burada kalacağız. Bir Amazon alışverişi daha.
Evet. Stephen King. King okumayı çok istiyorum. Ee, öneriler bayağı geldi. E, ve hayvan mezarlığıyla başlanılacağını gördüm, düşündüm ve e, hani önerisi geldi. Hayvan mezarlığı güzel bir King başlangıcı olabilirmiş. Arkadaşım Rabia ile beraber King okumaya başlayacağız. Şimdiden e, King'leri toplamaya başlayayım dedim ben de. E, okumak istediğim birkaç tane daha var. Alayım, okuyayım ve böylelikle de e, ben de bu evrene gireyim. Yani çünkü King'i hiç okumadım. Yani gerçekten bilmiyorum ama çok merak ediyorum. Hepsi mükemmel olamaz kitapların, lakin aralarında gerçekten çok iyileri var. Ee, özellikle de zaten O'yu hiç okumadım. Filmini de izlemedim. Okumak istediğim bir kitap. Ona direkt lop diye girmeyeyim diye, azıcık yazarın dilini anlayayım diye küçük küçük kitaplardan başlamak gerekiyor. Tanrı, şey Tanrı mezarı demişim, hayvan mezarlığı da onlardan bir tanesi. Devam ediyoruz. Ee, dediğim gibi karanlık kitapların devamı bu kaçıncısı? İkincisi karanlık kitabın. Bu bayağı küçük bir e, kitap. Yani küçük dediğim kısa bir kitap. Lakin e, kısa olması kötü olacağı anlamına gelmiyor. Kısa iyidir, kısa güzeldir. E, umarım bu kitap da güzeldir. Hepsini okuduktan sonra böyle topluca bir karanlık kitaplık, işte karanlık kitapların hepsini tek tek değerlendirdiğim bir video gelir ama ne zaman okurum hepsini tabii ki de bilmiyorum. Ve merak ettiğim bir sonraki eser Ben Kirke. Ee, Ben Kirke ile beraber hatta şeyi de göstereyim. Onu da aradan çıkaralım. Akilüs'ün şarkısı, onu da aldım. İkisini beraber aldım tabii ki de. Bu kutuyu hemen kenara bırakalım. İkisini beraber aldım. Ben Kirke ile Akilüs'ün şarkısı. Bizim ülkemizde Ben Kirke daha önce yayınlandı. Akilüs'ün şarkısı daha sonra yayınlandı. Lakin e, ilk olarak Akilüs'ün şarkısını yazmış yazarımız. Merak ettiğim e, mitolojik, fantastik evrenlerden bir tanesi. Ben çok severim mitolojiyi. Ben bayılırım mitolojiye. E, lakin evet, bunu birazcık kıyısı köşesi kıvrılmış. E, çok önemli değil benim için e, ama hani böyle hafifçecik bir kıvrılmış bu kenarı Ben Kirke'nin. Akilüs'ün şarkısında bir sıkıntı yok da Ben Kirke'nin şöyle göstereyim sizlere. Hafifçecik bir burkulma, kırılma mevcut. Çok önemli değil. Yani çok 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 önemli değil. O kadar kötü durmuyor. Yani kitaplıkta zaten okuduktan sonra böyle duracak. Yani benim için çok problem yaratan bir konu değildir. Dediğim gibi mitolojiyi çok severim. İki kitabı da şöyle aldım.
Okumak için can atıyorum bunlara da. Hemen devam ediyoruz hızlı hızlı. Hiç vakit kaybetmeden daha çok kitap var. Şimdi kitaplık şey kitap sepetine geçiyoruz. Hemen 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 hemen. Kitapsepeti güzel yollamış bu sefer. Kitapları şöyle bayağı jelatine sarmışlar. Biliyorsunuz ki benim jelatin manyaklığım vardır. Bayılırım jelatinlere. Bayılırım. Bütün kitapları jelatinde olsa keşke. Öyle yollasalar. Çok güzel, çok temiz oluyor. Bayılıyorum ben de. Evet, şimdi kitapsepeti ayraçlarımız da var. Burada İzmir ayracımız ve İstanbul ayracımız var. Şöyle ayraçlarımızı göstereyim. Ayraçlarımızı buraya bırakalım. İlk kitabımız Dans Eden Valeler. Kalın karton kapak. Ee, yani ciltlisi e, karton cilt yapmışlar. Çok güzel bir tasarımı var. Bayıldım yani. Kitabın kapağı diyor ki gel beni oku. Çok büyük bir beklentim yok. Çok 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 mükemmel bir kitap olacağını düşünmüyorum. Benim için idare eder orta bir kitap olsa kafidir. Şöyle içerisini de göstereyim sizlere. Ama kapak tasarımına bayıldım bayıldım gerçekten. Mükemmel duruyor ya. Gerçekten mükemmel duruyor. Bu ilk kitabıydı Dans Eden Valelerin. Ee, şimdi ikinci kitabını göstereceğim. Barış'a Karşı şöyle ikinci kitabı. Onu da göstereyim sizlere. İçerisi de aynı şekilde böyle. Barış'a Karşı ikinci kitabımız ve üçüncü kitabımızda Uyumsuz ve Asi. Kapak tasarımlarına cidden bayıldım ya. Mükemmel yani. Pardon, bu ikinci kitabıymış. Uyumsuz ve Asi. Serinin evet ikinci kitabıymış. Ee, Barış'a Karşı serinin üçüncü kitabıymış. Zaten arkasında da yazıyor. Keşke öyle boş boş bakmadan okuyabilseydim. Ee, çok güzel ciltleri var. Bayıldım yani. Ciltlerine ayrı bir bayıldım. O yüzden seve seve aldım. Seve seve de okuyacağıma inanıyorum. Devam ediyoruz. Bitmedi. Biter mi? Hemen hızlı hızlı. Burada tek bir kitap seti var. Şöyle hemen fırlatalım. Tek bir kitap seti var burada. Herkesin öve öve bitiremediği, bayıla bayıla okuduğu, kesinlikle okumalısın dediği bir kitap setini aldım. Şöyle sizlere açayım. Kızıl Yükseliş. Şöyle göstereyim. Kızıl Yükseliş'in karton kapağı, düz karton kapağı. Çok fazla bir cafcafı vesairesi yok. Şöyle kitaplarını size açayım, göstereyim böyle.
Şöyle tek tek elimde gezdireyim. Çok güzel duruyor bu arada kitaplar. Ee, şömizi yok lakin içerisinde şeyi var. Ee, kapakların hafif kalın kapak ve bunu da daha rahat gösteririm. Şöyle içerisinde de kanatçığı var. Kanatçık mı denir? Ne denir bilmiyorum bunlara. Şöyle göstereyim. Kızıl Yükseliş serisi herkesin bayıla bayıla okuduğu ve kesinlikle okumalısın. Çok güzel bir seri. Bayılırsın. Hani sevmeyen yok dediler neredeyse. Bilmiyorum, görüşleriniz varsa, okuduysanız siz de gerçekten öyleyse benimle paylaşabilirsiniz. İlk üç kitabı var burada. Lakin devamı da var. Dördüncü kitabı şu anda çevrildi bizde. Dördüncü de onu da alacağım. Ve beşinci kitabı da inşallah çevrilecek. Çıktı o da ama daha çevrilmedi bizim ülkemizde. Ee, hiçbir sıkıntısı yok kutularda bu arada. Hiçbir problem yok. Şimdi son kutuya geçiyoruz. Hızlıca son kutuyu da açtıktan sonra bitireceğiz, noktalayacağız. Son kartonumuz, son kutumuz ise ilk noktadan. İlk noktadan ilk defa alışverişi yapıyorum. Daha önce hiç yapmadım. Kartonda geldi. Üzerine köpüklü şey koymuşlar. Oldukça güzel. Köpük iyidir. En azından korur. Karton daha da iyidir ama. Hemen açalım köpüklü poşetimizi. Ve içerisinden de çıksın kitaplarımız. Ayraç yok değil mi? Yok. Tamamdır. Ona göre şöyle kenara fırlatalım. Ee, aldığım yeni bir seri, okumak istediğim serilerden bir tanesiydi. Scott Lynch'in e, Locke Lamora'nın Yalanları, Centilmen Piç serisi. Bu ikinci kitabı Centilmen Piç serisinin, e, bunu bu önce açmış bulundum. Bu ikinci kitabı şöyle göstereyim sizlere. Bayağı ba- kalın bir kitap bu arada. Oldukça güzel geldi. Hasarı yok. İçerisi çok güzel. Hiçbir problemi yok. Devam ediyorum bunu kenara bırakıp. İlk karanlık kitapların ilk kitabı, birinci kitap. Bayağı uzun bir ismi var. Uğursuz Bir Şey Geliyor Bu Yana isimli kitap. Bayağı bayağı kalınmış. Ben daha ince bir şey bekliyordum ama yani bilmiyorum, iki yüz yetmiş sayfa falan ama hani diğerlerine göre bir tık daha kalın bir kitap. Güzel duruyor. Okumak için heyecanlıyım. Bu seriye başlamak için heyecanlıyım. Devam ediyorum. Evet, işte gördüğünüz gibi bu da beşinci kitap. Çok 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 ince bir kitap. Şöyle göstereyim. Kaç sayfaymış hatta bir bakayım da.
yetmiş yedi sayfa, bayağı ince bir kitap ama, e, tasarım olarak müthiş. Tamamlayacağım yani <laughs> öyle böyle. Bilim kurgu ajandası ilk noktadan yaptığım yüz üzeri alışveriş olması lazım. Bilim kurgu ajandası veriyor. İçerisi şöyle göstereyim sizlere. Bayağı tatlı, bayağı sert karton kapak. Bayağı güzel bir ajandayı kenara bırakalım. Ve son paketimizi açıyoruz artık. Gerçekten inanamıyorum. Burası battı. Nasıl temizleyeceğim hiçbir fikrim yok. Ee, bayağı bir uzun sürecek. Bakalım son paketimizi de açıyoruz. Bunda da zaten, e, söylemiş olduğum devamı, Scott Lynch'in devamı geliyor. Ayracımız yok değil mi? Ayraç yollamamışlar. İlk noktadan ayraç gelmemiş. Bu kötü bak. Ben ayraçları çok seviyorum biliyorsunuz. Locke Lamora'nın Yalanları şöyle ilk kitabı. Centilmen Piç serisinin birinci kitabı. Merak ettiğim bir seri. Beğenen var, beğenmeyen var. Birazcık ağır bir seri olduğunu söylüyorlar. Ben severim ağır serileri. Bu da üçüncü kitabı Centilmen Piç serisinin. Bayağı da bu kalın bir kitapmış. Kaç sayfaymış? altı yüz seksen iki sayfaymış. Şöyle göstereyim. Uf, bayağı bayağı bu kitap alışverişi sağlam oldu. Hepsini sizlere gösterebilir miyim bilmiyorum ama en azından bir şeyler yapmaya çalışacağım şimdi. Sizlere göstermek için zor olacak. Umarım düşürmem, umarım batırmam. Birazcık e, yavaştan toplayacağım. Bakalım bakalım. Şöyle ilk kısmı göstereyim. En azından iki part olarak göstereceğim. Bu böyle ilk kısmıydı. Şöyle de alışverişimin ikinci kısmı tamamlanmış oldu. Bayağı kitap oldu. Artık bunları yerleştireceğim. Sonrasında da okumaya başlayacağım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Umarım benim kadar siz de eğlenmişsinizdir. Terledim burada. Gerçekten sıcak bastı bana da. Bayağı uzun bir video oldu. Bu zamana kadar beni izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Sevdiğiniz kitaplarım varsa aldığımda, okuduklarınız varsa içlerinde veya yeni kitap önerirseniz aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Bütün yazarlardan olur, aldığım yazarlardan olur. Şu serisi de güzel, bu serisi de güzel, şu kitabı da güzel diye bana önerebilirsiniz yorumlar bölümünde. Beni bin kitaptan takip edebilirsiniz. Bin kitapta bu kitapları ekleyeceğim. Hangi sırayla okudum veya hangisini okudum, kaçıncı sayfada olduğum gibi birçok şeye ve tabii ki de kitaplardan alıntılara ulaşabilirsiniz benimle, benim hakkımda.
Ayrıca da e, beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Ka- işte kargolar geldiğinde haber veriyorum. Kitap okurken haber veriyorum. E, bir şeyler paylaşırken veya ne bileyim e, sevdiğim bir müziği paylaşırken vesaire. Günlük yaşantımdan, kedilerimden, bol bol kedilerimden fotoğraf paylaşıyorum. Onlar da yan tarafta yaramazlık yapıyorlar. Umarım çok fazla sesi gelmiyordur. Geliyorsa da gerçekten çok üzgünüm bunun için. O beni oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Aşağıda linki var açıklama bölümünde. Ayrıca YouTube kanalıma abone olursanız böyle birçok video gelmeye çalışacak. Birçok alışveriş yapacağız. Daha arkamda gördüğünüz kitaplık bomboş. Onları dolduracağız. Yavaş yavaş dolduruyoruz. Okudukça dolduruyoruz. Okudukça yorumlarımı paylaşıyorum. Hem YouTube'da hem Instagram'da hem Bin Kitap'ta yorumlarım mevcuttur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha fazla yanmadan pişmeden yaz geldi, yanıyoruz. Daha fazla pişmeden bu videoyu noktalıyorum. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.